Emine Erdoğan'ın altın varaklı musluğu yeniden gündem oldu. Geçtiğimiz yıl takipçilerine aşure tarifi veren Emine Erdoğan'ın fotoğraflara yansıyan altın varaklı musluğunun fiyatının on bin lira civarında olduğu iddia edilmişti. Daha sonraki günlerde porsiyonlarımızı küçültelim açıklamasıyla tekrar gündeme gelen Emine Erdoğan'a sosyal medyada tepkilere neden olmuştu. Son olarak T L'nin dolar karşısında günden güne değer kaybetmesiyle ekonomik kriz yaşayan Türk halkı siyasilerden bir açıklama beklerken A K P Manisa Milletvekili Uğur Aydemir, belki soğan ekmek yiyeceğiz aylarca sözlerine, Hülya Avşar'ın gerekirse simit yenecek sözleri de eklenince sosyal medyada tepkiler çığ gibi büyüdü.
Yaşam çizmek lazım. Ayağımızı yorganımıza göre. Ne derseniz deyin. Yok yok öyle de öyle. Ay biz bu saatten sonra simit mi yiyeceğiz falan, gerekirse yenecek. Ama bu günleri de e, kolay atlatacağız. Yani biraz bizim artık bu işi insanlar bireysel halde halletmek zorunda diye düşünüyorum.
Bunun üzerine Berna Laçin kendi sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, "Bıktım bu ülkeye layık görülen fakir edebiyatından. Kaliteli yiyecek, seyahat etmek, eğlenmek, bakım ve hijyen ürünleri almak, düzgün bir evde yaşamak lüks değil, lüks dediğin altın musluktur, akan sıcak su değil" sözleri üzerine Emine Erdoğan'ın altın varaklı musluğunu yeniden gündeme getirdi.